C P aç mageleri tek at. Mesela Trina L'den gelip Sirius Altar'da satar adam. Yo, bence satmanın bir mantığı yok arkadaşlar. Alırsınız, upgrade'inizi yaparsınız. Takarsınız elinize quest'inizi. Artı beş, artı altı devam edersin. Doğru mu? Devam edersin baba. Akarı yok, kokarı yok. Abi Azadi Eyüp Bey'e hediye abonelik yollamış. Teşekkür ederim dostum. Kesene bereket. <clears throat> Quest'leri artı dört artı beş Trina ile. Aynen öyle. Aleykümselam. A S üç yüz on bir hoş geldin. Trina ile artı al, bak artı beşe kadar kesin zaten. Artı beşe kadar kesin. Artı altı problem ama. Sadece yüksek ihtimal veriyor. Yanabilir. Bir yıl tabii bir yıl götürür. E ben de söylüyorum abi. Quest artı altı seni bir yıl götürür. B B B hangi serverda başlıyor? B B B hangi serverda başlıyor bilinmez. Yani şu anda tam olarak belli değil. Artı altıya Trina ile basacağım, net yanacak Yiğit. Yakma abi, artı beşte takıl. Yanına bir iki item koyarsın, anladın mı? Tık basarsın artı altıya Trina ile. Mis. Quest artı yedi en az iki sene götürür. Nasıl gidiyor canlarım? Tuberkim aynı. Sohbet muhabbet güzel gidiyor. Felis ihtimali ne? Yani abi Kutlu Bilge yayında söylemiş. Benim bildiğim B B B Felis'e gitmez demiş. Hakan abinin üstüne de söz söylemek bize düşmez. Quest yedi Raptor sekiz ayarında bence. E tabi canım. Şimdi onun mesela D S yetmiş quest var. yetmiş quest basmak daha zor olacak mesela. Ya ilk evrede A P'li itemlerin abi her zaman daha önemli, anladın mı? A P'li item baba bir kere. Oyun başında artı sekiz Tohan'da Sword takmayı düşünüyorum gibi. Ben biliyorum Yiğit server'ınızı ama ifşalamam. Baba sen de ifşala ya, sıkıntı yok. Herkes serverda bir şeyler bir şeyler söylüyor. Plat bir ile başlamak mantıklı mı? Bence değil. <clears throat> Mantıklı değil. Quest kalkan başka bir şey. Artı beşte bırakılır. Artı altı riski alınmaz bence. Yok. Daily görevler olmaz arkadaşlar. İlk evrede olmayacak. Selam ne? Selamünaleyküm birader. Kaç para yatıracağız şimdi oyuna? Seks başlıyor. Dostum yani ekibin varsa bunları alacaksın. iki bin yedi yüz kırk beş T L tutuyor. Ekibin yoksa solo oyuncuysan bunları alacaksın. Bu da bin beş yüz lira tutuyor. Aleykümselam Feyyaz'ım, hoş geldin. Ekranını aşağı indirir misin? İndirdim. Yeni server sekiz quest kalkanlı çar kaç para edecek acaba? Takribi. sekiz quest çar mı kanka? Hiç kestiremiyorum. Hiç kestiremem bu arada kanka. sekiz quest falan filan. Evet, Entity'nin yayını yarın arkadaşlar.
Plat bir eleman başlamak mantıksız dostum. Benim düşüncemi eğer önemsiyorsan. Yeni metada Dol de iş yapar. sekiz quest içeri nasıl satacaksın ki? Altarda bana altmış k verdiler sekiz quest'te. S S ile geçmiyor item. Yo yani şey verecek adam. Char'la beraberden bahsediyor ama o da yasak. Heyecan var mı Tayyip Bey? Olmaz mı abi? Olmaz mı? Az deneyimli solo player neler yapılabilir? Abi o arkadaşlar yeni server gelene kadar bence çok video izlesin. Çok yayın izlesin o arkadaşlar. İnşallah yarın M P rekoru falan da onunla alakalı açıklama yaparlar da ona göre karakter açarız. Yani abi M P rek kalkarsa yani Battle Priest biter arkadaşlar. B P maalesef biter. Oynamanın bir mantığı kalmaz. Sen zaten altmış ikiyi vurduğun zaman deli gibi manan gidecek kanka. Anladın mı? Sen neden ekstradan açasın ki? Giderim okçu oynarım. Tertemiz. Akarı yok, kokarı yok. Int pre bitsin abi, elli k olsun. Lupus. M P'de kalkarsa Entity'nin anası. Ondan diyorum ya, ona göre karakter açarım. Okçu ile Ice'lere nerf lazım net yani. Yok. Ice'lere nerf lazım değil de el düşmesine bir nerf lazım. E zaten okçunun da Ice'leresi önemli ya bir tık. Bitsin abi, V P dediğin adam hem ölmüyor hem beleş buff, beleş tem, ucuz ucuz free farm. Kanka ama B P olarak da düşünme ki bunu. Warrior'u var mesela M P rekli. Ne olacak? Warrior da farm atamayacak bu sefer. Aleyküm selam White Vega'cım, hoş geldin. Eyvallah dostum. Kanka okçu ya da asas olacağım. Patosları ve Valkyrie nasıl kırmamız lazım? Asas kırarsın. E ben ilkten mesela Valkyrie'leri şey düşündüm. Exp kırayım dedi, diye düşündüm ki büyük ihtimalle yayında exp falan kırarız burada. Ben ekibimin dışında oynayacağım biraz. Şimdi ekibim benim on altı on yedi saat farm atacak, exp katacak. Onları geride bırakmamak için ben dışarıdan chatle beraber kasmayı düşünüyorum. Chatle burada sohbet muhabbet ede ede bir tık da öğretici yayınmış gibi. Chat mesela hani yönlendirebilir beni. Aa gel şuraya gidelim, buraya gidelim, şunu yapalım, bunu yapalım falan filan. <laughs> O şekilde bir magi kasacağım. Tabii düşüncem şu anlık o yönde. Sonrasına e, şey de yapabilirim. Bir tane yayında oynamak, oynamalık ya okçu ya da e, eğer şey varsa, M P R tarzı bir şey varsa Warrior da dizilebilir. Ben yeni serverda bu arada zaten Warrior'um olacak. Magem de olacak. Bir de ekstradan yayınlık bir Warrior mu ya da yayınlık bir okçu mu? Çünkü ben mesela Asas oynamasını bilmiyorum. Ok-, okçu oynamasını bilmiyorum. Yani iyi değilim. Oha beni de yaz reis. Her ne olursa olsun her, herkes keyif alacak. Tek korkum bug falan olmaması. yetmiş dört Warrior Party Titan seri keser mi? Yani Titan biliyorsun ki ayakta kalmaması gereken canavarlardan, moblardan bir tanesi. E, A P'si düşük olduğu zaman da kesmek bir tık zor. beş binlik potların gelmesi şart bence. Diğer türlü saçma oluyor farm ve P K. Çünkü char'lar seksen ona kadar deli gibi pot yakacak.
E, yani beş K'lık potun gelmesi gerekiyor ama maalesef ki gelmiyor abi. Adamlar da K C satacak sonuçta. En tutulduğum olay da sunucu açılacağı gün hiç yayın açmayan tipler gelecek. Yayın açacak. Knight'tan hiç anlamayan tipler gelecek. Koy yayını yapacak. Ayar oluyorum yeminle. Yani abi açabilirler arkadaşlar. Yani yayın şimdi bak mesela şu Twitch'ten bakalım hemen hep beraber. Twitch'e girdim. Tamam mı? Bakıyorum. Knight kategorisini kaç kişi izliyor abi? Şu anda dokuz yüz dört izleyici var. Tamam mı? Abi elhamdülillah üç yüz ellisi bizde şu an. Doğru mu? Şimdi dokuz yüz küsür ne olacak biliyor musun kanka? En az üç bin dört bin. Bak en az. Sonraki evrede ne olacak? Tamam mı? Deli gibi artacak abi. beş K'dan fazla olur. Yani düşünsene Levo'nun geldiği evrede birkaç tane yayıncının mesela Malkoç sabahları biz yalnız bırakmıyor o yayıncı. O League of Legends, Legends yayını yapan arkadaşımız yalnız bırakmıyor bizi. Ya büyük ihtimal o da başlar. Başlamayacağım diyor ama sonra işte on beş yirmi K falan. E bu sefer ne olacak? Yani sen yirmi izlendiğin evrede kırk izleneceksin. kırk beş izlendiğin evrede doksan izleyeceksin mesela. Yok gelmez olarak düşünmeyin. Gelir abi, niye gelmesin? Evet evet Taksim'de patlama olmuş bu arada. Levo ve Muro gelsin zaten konuşar. E, o başlıyormuş mesela bak. Nerede bu? Hızlı resimden bir göstereyim. Bulabilirsek tabii. Yani Felis'te başlayacak yayıncı listesi var. Gösterebilecek miyim acaba? Dur ben bunu bir hızlı resme yükleyeyim, oradan göstereyim. Elraenn mi gelecek diyorlar. Yani verilirse parasını gelebilir. Niye gelmesin? Değil mi? Tamam yükle. Tamam. Vereyim abi ben size bu arada şeyi. Bak yayıncı listesini, özür dileyerek bekleyeyim bir. <clears throat> İstanbul İstiklal Caddesi'ni bombalamışlar yine, evet. Geçmiş olsun bu arada arkadaşlar. Şimdi öyle bir muhabbet T S'den geldi de. Sıkıntı abi, sıkıntı, gerçekten sıkıntı. Brom iyi yayınlar, ne zor olacak. Yeni serverda ne kadar sürede seksen oluruz? Bir de dropları çok mu kısılacak? Çok kısılır. Aleyküm selam My Flexible Letom, hoş geldin. Ne haber?
Yayıncı listesi böyle. Ben Taksimliyim. Bura bayağı karışık şu an, öyle mi? Orada Şamar'a bir çarpı alabilirmiş. Şamar Flash'te başlamayacak falan demişlerdi. O kesin mi? Evet. Yani burada Şamar artık yok. Burada Şamar'ı silebilirsiniz abiler. Buraları komple koyabilirsiniz. Şamar yerine buraya MyFlexible yazın. İnsan evladı. Yani şimdi tabii listeyi görüyorsunuz. Liste kalabalık. Değerli dostlar, nerede çokluk? Evet, Ravenvis yayıncı. Daha demin kanala geldi ya. Kirvem kirvem diyoruz birbirimize. Dostum da yayıncı.